Değerli seyirciler, Galatasaray ve Borussia Dortmund takımları şu anda oyun alanına geldiler ve büyük bir heyecan var. Borussia Dortmund takımı oyun alanında, Galatasaray oyun alanında, Westfalen Stadı bir anda tıklım tıklım doldu. Hava çok soğuk ama futbol sıcak olsun ve Galatasaray'ımız bu maçı kazansın. Bütün isteğimiz bu. UEFA Kupası'nda Galatasaraylı Borussia Dortmund oyuncular birbirlerine başarılar diliyorlar. Galatasaray taktiksel anlamda oyun alanına yayılışı Taffarel, Ergün Bülent, Caponi Ümit, Okan Suat Emre, Hacı, Hakan Şükür Arif, Westfalen Stadı'ndaki 11 değerli futbol severler. Galatasaray beyaz formasıyla oynayacak. İki takım kaptanı Bülent ve hemen yanında çok tecrübeli bir oyuncu Jürgen Kohler var. Kohler görüntüye geliyor. Jürgen Kohler ve Taffarel. Karşılaşma başlamak üzere. Maçın hakemi yardımcılarına bakıyor şu anda. Hacı çok usta bir ayak. Bu akşam ona çok iş düşecek. Teknik kapasitesi, morali de iyi olursa Hacı bu akşam destan yazabilir Westfalen Stadında. Ünlü Andreas Möller yok. Ümit görüntüye geliyor. Maçın hakemi yardımcılarına bakıyor. Karşılaşmayı başlatmak üzere. Karşılaşmanın Portekiz'de hakemi. Başarılar Galatasaray. Caponi. Baumann araya girmek istedi. Hakan Şükür koştu. Lehmann. Ergün şimdi Emre. Sol kanada Hacı. Hacı sol kanatta. Arif geldi. Hakan Şükür ortada. Hacı kaleyi düşürdü dışarıya. İlk tehlikeli atak Galatasaray'dan. Taffarel. Evanilson. Tekrar ona geldi. Ergün. Emre. Hakan Şükür'e doğru. Hakan Şükür. Evanilson. Hacı. Emre. Suat. Okan. Caponi. Ümit aldı topu. Atağa katıldı. Pas Ümit'ten Arif döndü. Hakan ortada. Hakan'a sekti. Ergün aldı. Faul bekledi Galatasaray. Ergün sert bir hareket. Baumann.
Baumann'ın hareketi. Ergün. Hakan. Hacı. Ümit aldı. Okan tekrar Ümit'e. Ümit kaleye baktı. Baumann. Okan aldı. Sağ kanada. Hakan içeride. Orta pozisyonu. Bir orta. Arif vur kafayı. Arif kaleci uzandı aldı. İyi geldik. Çok iyi geldik. Kaleci uzanıyor, alıyor Lehmann. İkbeva. Taffarel. Tekrar seyrediyoruz. Arif. Hacı. Arif'in önüne Hakan yanında. Arif gitti. Baumann geldi. 3 oyuncu birden. Hakan Şükür. Arif. Kaleye baktı. Arif vurdu dışarıya. Ah dediğimiz bir andı bu. Ah. Hakemin yanına gidiyor. Korner bekliyor Fatih Terim yedek yardımcıları. Yedekler heyecan içinde, işte Arif. Direği yalıyor bu topu adeta. Tekrar tekrar seyrediyoruz. Gol diye ayağa kalktığımız bir andı. Stevic uzun bir pas. Ceza sahasına doğru Taffarel. Bobic'ten önce Taffarel. Top bir anda yere indi. Fatih Terim heyecan içinde ayakta. Bobic. Ergün. Arif süratli, Hakan sağ kanatta. Arif gitti. Evanilson geldi. Arif. Hacı destek verdi. Hacı. Hakan penaltı noktasının hemen üstünde. Hacı. Hakan vur kafayı, kucağına attı. Kucağına attı. Suat aldı. Hacı. Bir pas Arif. Ayağından açtı. Arif aldı, döndü. Hakan içeride, Arif. Kapanıyor Dortmund savunması. Bülent. Suat. Hacı. Bir çalım. Tribüne vuruyor topu. Evanilson.
Hacı, Arif. Hacı sıyrıldı. Bir çalım daha, nefis hareketler. Yerden ortaladı. Hakan, Arif'e savunma. Son anda ayak koyuyor. Ergün. Bir çalım Ergün'den. Hakem oyunu durduruyor. Elini cebine attı. İlk sarı kart Fredi Bobic. Dakika 25. Sarı kartı görüyor Bobic. Stuttgart'tan transfer edildi Borussia Dortmund'un faulü yapan Bobic. Fatih Terim heyecan içinde. Hakem oyunu durduruyor. Evanilson ve Bülent. Son hareketi faullü ve serbest vuruşu kullanacak Taffarel. Ümit. Suat buluştu. Evanilson. Emre geldi. Hakem oyunu durduruyor. Evanilson'u yanına çağırıyor. Sarı kart Evanilson'a. İkinci sarı kart yine Dortmund'lu bir oyuncu Evanilson'a. Bobic görmüştü, şimdi Evanilson. Arif, bir tek Hakan var içeride. Yerden Hakan döndü. Hakan vurdu, gol! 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 Hakan Şükür! Hakan Şükür! Hakan Şükür! Galatasaray Westfalen'de 1-0 önde. Hakan Şükür! İşte bu kadar. Dakika 33. Tekrar tekrar yaşayalım bu muhteşem golü. Ayakta alkışlayalım bu süper golü. Hakan Şükür. Bakın nasıl aldı topu. Döndü. Nefis vurdu, nefis. Lehmann topu ağlarda görüyor ve tribünler ayağa kalkıyor. Gol, gol, gol. Hakan Şükür. Hakan Şükür. Hakan Şükür. Nefis bir vuruş bu.
Ceza sahasına indi. Hacı. Arif'e doğru. İki oyuncu var Dortmund'dan. Arif'e destek lazım. Hakan geldi, Okan geldi. Pas Okan'a doğru. Kaleci çıktı. Okan geç onu geçti. Yerde kaldı. Ver penaltı. Hayır, hayır, hayır. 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 Okan yerde kaldı. Hakem penaltıya değil Okan'a gitti. Okan'a gitti. Hakemi aldatmaya yönelik hareketten dolayı Okan'a kart gösterecek. Okan bu karara resmen çıldırdı. Okan, kaleci geldi. Okan yerde kaldı ve maçın Portekizli hakemi penaltıya değil Okan'ın yanına gitti. İşte pozisyon bu. Kalecinin ayağını gördünüz. Maçın Portekizli hakeminin yorumu hakemi aldatmaya yönelik bir hareket. Sarı kart Okan Buruk'a, dakika 40. Bat. Bir faul kararı da. Bu pozisyon konuşulacak bir pozisyon. Okan yerde kalıyor. Biz ayağa kalkıyoruz. Hakem beyaz noktaya değil Okan'a yöneliyor. Okan hala hakemin yanında. Bu arada hava gerginleşti. Galatasaray 1-0 önde, hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Hakem Ümit'i yanına çağırıyor. Bir kartlı Ümit'e. Ve Bat görüyor öbür kartı da Borussia Dortmund'da. Serbest vuruşu kullanacak Dortmund. Kohler de geldi. Bat bıraktı. Sert bir vuruş Taffarel. Hakem durduruyor yine. Meyhus geldi. Taffarel. Hacı. Bir çalım. Hacı önünü boşalttı. Hacı. Hacı gol! Gol!
Gol! Gol! Gol! Gol! Hagi, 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 Hagi. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Avrupa şampiyonuna 2 gol. Avrupa şampiyonuna 45 dakikada 2 gol. Bu Türkiye'nin destanı, bu Galatasaray'ın destanı. Westfalen destanı. Hagi, Hagi, Hagi. İnanılmaz bir vuruş kalecinin üstünden. Harikasın Hagi. Süpersin Hagi. Westfalen'de bu dakikaya kadar her şey o kadar güzel ki, her şey o kadar mükemmel ki. Hagi muhteşem vuruyor topa. Gözleriyle Lehmann üzüntü içinde topu takip ediyor. Galatasaray 2-0 önde. Galatasaray 2-0 önde. İşte bu. Bravo, bravo, bravo. Harika. Westfalen'de ilk yarının skoru. Borussia Dortmund 0, Galatasaray 2.
Galatasaray Dortmund'daki madeni sağ tarafından buldu. Orayı işlediler, işlediler. Hagi girdi, Ergün girdi, Emre geldi, işi bitirdi.
Değerli seyirciler, ikinci yarı başladı. Bülent. Reyna görüntüye geliyor. Arif ortada, yakaladı Hakan. Şimdi orta. Arif'i geçti top. Lehmann. Bat. Riken. Sağ kanat tehlikeli geldi Borussia Dortmund. Ceza sahasına vurdurmamak lazım. Bat önünde kaldı. Savunmamız uzaklaştırıyor topu. Hakeme baktı Dortmundlular. Kraus görüntüye geliyor. Arif aldı topu. Hagi yanında. Sağ kanatta Hakan Şükür. Arif gitti. Hagi. Hakan içeride. Hagi bir çalım içeri girdi. Hagi kaleye baktı. Hagi vurdu, dışarıya attı. Hagi dışarıya atıyor topu. Mükemmel geldi Galatasaray. Kaleci Lehmann kale vuruşunu kullanacak. Ters açı. Hagi nefis sıyrılıyor. Görüş çok iyi bu top. Gol olsa muhteşem bir gol olacak. İşte bir başka açı. Riken. Hayır, kornere gidiyor top. Korneri kullanacak Borussia Dortmund. Ceza sahası içi. Korner henüz kullanılmış değil.
Yerden bir orta daha. Bülent Tetir ceza sahası dışı. Son anda uzaklaştırıyor topu Galatasaray. Offside olması lazım, bayrak kalktı. Ergün aldı topu. Hacı. Hacı hedefi sıyrıldı. Hacı gitti. Hacı tutulmadı. Hacı ortasını yaptı, kaleci geçti. Hiç kimse yok Galatasaray'dan. Hacı şiir yazdı orada adeta. Sol kanada geliyor top. Ergün. Ergün faul yapıyorlar. Sinirlendi Borussia Dortmund. Hacı'nın bu nefis hareketi. Miroslav Stevic Hacı'ya yetişemiyor. Bu orta serbest vuruşu kullanacak Borussia Dortmund. Lehmann, Ümit Hakan Şükür, Okan ceza sahası içinde. Arif geldi topun başına. Arif'ten orta. Okan top sekti dışarıya. Yardımcı hakem korneri gösterdi. Portekizli hakem korner diyor. Bat. İkbeba. Çok sert bir şut dışarıya gitti. Miroslav Stevic. Yugoslav oyuncu çok sert vurdu topa. Arif. Kaleye baktı. Yerden dışarıya. Arif. Hakan içeride. Ergün bekledi. Arif aldı döndü. Arif Hacı ile oynadı. Hacı aldı. Hacı bir çalım içeride. Hacı şimdi orta Hakan'a gelmedi. Santos uzaklaştırdı. Bobic. İkbeba. Tekrar İkbeba. Ümit İkbeba'ya şu ana kadar nefes aldırmadı. Okan. Capone. Bat. Baumann. Santos. Lars Ricken. Ceza sahasına Taffarel.
Fatih Terim, Hasan Şaş oyuna girecek. Okan ayakta alkışlanıyor statta. Okan ayakta alkışlanıyor. Bitmek, tükenmek bilmeyen bir enerji. Ve Okan oyundan çıkıyor. Hasan Şaş oyuna giriyor. Alkışlar Okan'a. Tebrikler Okan. Bravo Okan. Harikalar yarattı. Ayakta alkışlanıyor. Bir futbol ustası. Maalesef bu tür oyuncuların dünyada nesli tükeniyor. Ayakta alkışlanıyor Hacı. İnanılmaz bir oyuncu. Ceza sahasına. Vurdurmamak lazım. Baumann yerden. Taffarel. Dortmund inanılmaz tehlikeli gelmeye başladı. İnanılmaz. Bobic. Almanya'nın en tehlikeli forvet oyuncularından biri değerli futbol severler. Ve Arif gecenin yine yıldızlarından biri. Arif'i oyundan alıyor Fatih Terim. Marcio oyuna giriyor 87. dakika. Samba yapmak için 3 dakikası var Marcio'nun. Ata Borussia Dortmund'un. Hasan araya giriyor. Santos topu alan oyuncu. Hakem saatine bakıyor. İkveba. Saniyeler geçiyor. Galatasaray'ın Dortmund zaferi. Galatasaray'ın Dortmund şovu. Muhteşem Galatasaray. Türkiye sizinle gurur duyuyor sesleri. Almanya'da binlerce Türk gururla ve ay yıldızlı bayrağını sallıyor şu anda. Bu düdük zaferin düdüğü. Muhteşem düdük. Galatasaray 2-0 galip ve muhteşem bir zafer bu. Harikasınız çocuklar. Bravo, bravo, bravo. Ay yıldızlı bayrağımız, sarı kırmızılı bayraklar.